Yeşilköy'deki iş merkezi projemize hoş geldiniz. Ben Abdullah Eroğlu, İnşaat mühendisiyim. Lebriz İnşaat'ta proje koordinatörü olarak görev yapmaktayım. Projemizden bahsetmek gerekirse iki bodrum kat, zemin kat ve üç normal kattan oluşmaktadır. Bodrum katlarımızda betonarme, zemin ve normal katlarımızda çelik, döşemelerde ise Ytong'un hazır döşeme panellerini tercih ettik. Ytong'un hazır döşeme panellerini kullanmamızda birkaç faktör etkili oldu. Bunlardan ilki panellerin şantiye sahamıza hazır olarak geldiğinden dolayı imalatın hızlı ve kolay bir şekilde yapılmasıdır. Diğer faktör ise döşeme elemanlarıyla aynı taşıma kapasitesine sahip olmasıdır. En önemli faktör ise e, hafif olduğundan dolayı e, çelik taşıyıcı elemanlarının kesitlerini küçülttüğünden dolayı maliyetlerde bize çok ciddi bir ekonomi sağlamasıdır. Proje boyunca şantiye sahamıza özel detay çalışmaları, imalatı biten panellerin şantiye sahamıza sevkiyatı ve yardımcı eleman tedariğinde Ytong'la çok güzel işbirliğimiz oldu.